Kuru çaydan öte yana, yolum düştü Arguvan'a. Kuru çaydan öte yana, yolum düştü Arguvan'a. Arguvan'dan bir güzel var, yollarına ölem ölem. Arguvan'dan bir güzel var, yollarına ölem ölem. Ölem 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 ölem, yar yolundan ölem ölem. Verseler o yari bana, kapısından kölen olam. Verseler o yari bana, kapısından köle olam. Eser acısam yelleri, bağlar döker gazelleri. Eser acısam yelleri, bağlar döker gazelleri. Arguvan'ın güzelleri, yollarına ölem ölem. Arguvan'ın güzelleri, yollarına ölem ölem. Ölem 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 ölem, yar yolundan ölem ölem. Verseler o yari bana, kapısından köle olam. Verseler o yari bana, kapısından köle olam. Kuru çaydan öte yana, yolum düştü Arguvan'a. Kuru çaydan öte yana, yolum düştü Arguvan'a. Arguvan'dan bir güzel var, yollarına ölem ölem. Arguvan'dan bir güzel var, yollarına ölem ölem. Ölem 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 ölem, yar yolundan ölem ölem. Verseler o yari bana, kapısından kölen olam. Verseler o yari bana, kapısından köle olam. Eser acısam yelleri, bağlar döker gazelleri. Eser acısam yelleri, bağlar döker gazelleri. Arguvan'ın güzelleri, yol.